Merhabalar, A K P kazanırken biliyorsunuz ki İYİ Parti muhalefetle beraber yürüyordu. Şimdi muhalefet yerel seçimlerde büyük bir zafer kazanmışken İYİ Parti A K P ile saf tutmaya başladı. Yani hep kaybedenler kulübünü bir şekilde seçmeyi başarıyorlar. Şimdi bu sözleri neden sarf ediyorum hemen özetleyeyim. İYİ Parti Bilecik İl Genel Meclisi'nde A K P ile bir ittifak yaptı ve İYİ Parti'nin desteğiyle C H P'ye karşı A K P'nin adayı meclis başkanı seçildi. Nasıl mı? Hemen onu da özetleyeyim. Şimdi Bilecik'te otuz bir Mart günü yapılan seçimleri C H P kazanmıştı ve İl Genel Meclisi'nde C H P on, A K P sekiz, M H P iki, İYİ Parti iki üye çıkarmıştı. Ve Bilecik İl Genel Meclis Toplantı Salonu'nda gerçekleşen Bilecik İl Genel Meclis Başkanlığı seçimlerinde koltuk üstünlüğü bulunan C H P ile A K P birer aday çıkardı. İlk turda C H P'nin adayı İsmail Hakkı Elmas on, A K P'nin adayı Ramazan Kurtulmuş on bir oy alırken bir oy da boş çıktı. İkinci turda da aynı sonuçlar çıkarken İYİ Parti C H P'ye karşı A K P'nin adayını destekledi ve A K P'nin adayı meclis başkanı seçildi. Şimdi Oda T V'de yer alan habere göre A K P de il encümen üyeliğinde iki İYİ Partili'ye destek verdi. Yani danışıklı dövüş denilen bir ittifak var. Ayrıca Meclis birinci Başkan Vekili seçiminde İYİ Parti grubu Orhan Uğur'u, C H P ise Nurcan Özçakır'ı aday gösterdi. İYİ Partili Orhan Uğur on iki oy alarak Meclis birinci Başkan Vekili oldu. Yani iki üyesi olan İYİ Parti burada on iki oy almış. Yani gelinen noktada ittifak gün yüzüne bu şekilde çıkmış oldu. Gerçekten kaybet kaybet siyasetini İYİ Parti izlemeye devam ediyor. Zaten Meral Akşener'in kurultayda aday olmayacağım demesiyle İYİ Parti'deki çözülmenin de hızlanabileceği bence öngörülüyor. Hepimizin öngördüğü bir gerçek diyeyim ve burada noktalıyım. Lütfen bizlere destek olmak ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.